Kayseri'nin Bünyan ilçesinde Atlı Okçuluk Türkiye Şampiyonası final müsabakaları Bünyan Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Kayseri İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın teknik komitede yer aldığı organizasyona Dünya Etno Spor Konfederasyonu Başkanı Bilal Erdoğan, Kayseri Milletvekili Taner Yıldız, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Çelik, Bünyan Belediye Başkanı Şinasi Gülcüoğlu, Tarım İl Müdürü Özkan Kayacan katıldı. Kayacan, Türkiye ve yurt dışından etkinliğe atçılık, okçuluk ve cirit sektörü çalışanlarının katıldığını belirterek, gerek organizasyonun denetimi, gerekse veteriner hekimler tarafından atların bakımı ve beslenmesi gibi konularda organizasyona büyük emek verdiklerini kaydetti. Şampiyonada finaller Kabak ve Memlük stilinde gerçekleştirildi. Şampiyona etkinlikleri çerçevesinde "Biz Hep Buradayız Çanakkale Geçilmez" isimli tiyatro oyunuyla İrfan Gürdal konseri düzenlendi. Daha sonra atlı cirit, Manas Destanı gösterisi, atlı akrobasi, gökbörü oyunu, atlı savaş sanatları gösterisi gibi çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi. Türkiye Atlı Okçuluk Şampiyonası 3. gününde düzenlenen görsel şovlar ve ödül töreniyle son buldu.